Arkadaşlar sağ olsun güvenlik izin verdi. Şöyle alana bırakayım. İçeri koyalım. Ay. Allah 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 Allah. Ay gidişe de bak. <laughs> Ay <laughs> aman yarabbim. Kanatları da bak. <laughs> Ay nasıl gidiyorlar ya. Ay, şu ana şahitlik etmek bile çok güzel arkadaşlar. Gidişe bakın nasıl kaçıyorlar. Bak hemen sustular. Çünkü neden? Onların yaşadığı alan burası zaten. Şimdi onlar iki ses yapsa. Ay, ay ne oldu sana? Ay çok mu yoruldun? Bak kendini düzeltecek kadar enerjisi var. Çok iyi bu. Bakın hemen kayboldular zaten. Muhtemelen tam benim tahmin ettiğim gibi. Çünkü cılıbıtlar kumluk alanda ürüyor arkadaşlar. Üremesini bu şekilde yerlere tercih ediyorlar. Bu açıdan tam isabet oldu. Yani biz bu durumun bilincinde olduğumuz için tam isabet olarak yerine bırakmış olduk. Ama siz kesinlikle müdahale etmeyin. Hiç karışmayın arkadaşlar. Annesi onları alır. Yolda da olsalar, yol kenarında da olsalar tanımadığınız hayvanları bence hiç rahatsız etmeyin. Çünkü annesi muhtemelen bir yerlerde gözlemliyordur. Hiçbir hayvan, hiçbir yavru doğada yalnız değildir. Ha şöyle bir şey olabilir, istisnalar ne olabilir? Mesela annesi ölmüştür. Bunu görmüşsünüzdür öldüğünü, yavrular kalmıştır. Ha belki ona müdahale edilebilir. O da milli parklara götürürsünüz. Onlar bilinçli olduğu için bakımını ve yani büyümesini üstleneceklerdir arkadaşlar. Kendi başınıza bilmiyorsanız eğer kesinlikle müdahale etmeyin. Şundan tatlılığına bakın ya. Yürek dayanır mı bunlara? <laughs> Bu şekilde gözlemlemiş olalım. Anneleri onları bulacaktır. İçiniz rahat olsun. Arkadaşlar bakın bu da annesi. Anne hemen geldi buldu. Bakın. Biz uzaklaşalım. Onlar buluşsunlar.